Herkese Şeker Mama mağazasından merhabalar. Şimdi bugün Endi tahılsız tavuk ve narlı yavru kedi maması paket açılışı yapacağız. Bu ürün tahılsızdır. Protein değerleri oldukça yüksektir. Mamayı yavru kedilere, anne olacak kedilere, anne kedilere kullanabilirsiniz. Yavru kedilere de 12 aya kadar kullanılır. Fakat kediniz küçük kalırsa eğer 15 aya kadar da devam edebilirsiniz kısırlaşmadığı sürece. Bununla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Bu da biliyorsunuz bu ürünün bir de alt grubu var. Matis diye. Matis Kitten var. Matis Kitten da bu tanelerine çok benzer bu mamayla birbirine. O yüzden mamayı alırken mutlaka dikkat edin. ND Kitten biraz daha koyu tanelidir. Matis biraz daha açık tanedir ama taneleri birbirine çok benzer. Ama yine de size en büyük mesajı kedileriniz verecektir. Yani kedi de mutlaka size mesaj verir. Ya böyle bir isteksizdir ya da bir gider mamaya gelir, bir problem olduğunu size bir işaret verir kedi. Buradan anlayabilirsiniz. Biz o yüzden mamalarımızı her zaman orijinal satmaktayız. Hiçbir zaman en ufak bir hata yapmadık çok şükür. Şimdi ben bu mamayı bir açayım. Sizler de bir görelim beraber, sizlerle birlikte. Mama taneleri üçgen üçgendir birazcık. Bazen bu mama nemli olabilir. Bunlar olabilecek şeylerdir. Şöyle bir alalım. Şöyle ışıkta göstereyim. Şu şekilde.